Ülkemizde görmüş olduğunuz o dev sanayiler, petkimler, rafineriler, demir çelikler, alüminyum tesisleri, elektrik tesisleri, o büyük barajlar tarımla kurulmuştur. Domates, biber, yumurta, arpa, nohut satarak kurulmuştur. Şimdi onların hepsini ithal etmekteyiz. Atatürk'ün ilkeleri, Atatürk'ün yüz yıl önce söylemiş olduğu şeyler hepsi bir bir gerçekleşmektedir. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Üretimin olmadığı yerde gelişme olmaz. Üretimin olmadığı
Likey.